Naylon fatura ve sahte fatura aslında ikisi aynı anlama geliyor. Bu vergi kanunlarında 213 sayılı vergi kanununda 359. madde kapsamına giren, gerçekte böyle bir muamele olmadığı halde varmış gibi gösteren evraklardır, sahte belgedir. Bunları düzenleyen ve kullananlara 18 aydan başlayan ve 5 yıla kadar hapis cezaları düzenleniyor. Yani hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Ahmet abi merhabalar.
Merhaba Onur.
Abi sana küçük bir şey bıraktım masaya.
Ya gördüm, birisi naylon birisi fatura, bunlar yan yana gelince naylon fatura oluyor diye düşündüm ama naylon fatura ve sahte fatura aslında ikisi aynı anlama geliyor. Bu vergi kanunlarında 213 sayılı vergi kanununda 359. madde kapsamına giren, gerçekte böyle bir muamele olmadığı halde varmış gibi gösteren evraklardır, sahte belgedir. Yani ne demek istiyorum? 213 sayılı vergi kanunu 359. maddede kaçakçılık suçları ve cezaları diye bir başlık vardır. Burada vergi üzerinden menfaat sağlama aslında güdülür. Yani maddi menfaat, manevi menfaat, işte çıkar ilişkileri ki bununla ilgili zamanında çok haberler yapıldı. Naylon fatura ismi kaldı naylon olarak aslında ama naylon fatura demin gösterdiğimiz gibi naylon fatura değildir. Yani şöyle söyleyeyim, sen alıcısın, ben satıcıyım. Ben iş yerim var, senin de bir iş yerin var. Diyorsun ki bana, Ahmet abi geldim işte benim gider yazmam lazım, fatura bulmam lazım ki hani piyasada konuşulan tabirle söylüyorum, izleyicilerimiz anlasın diye. Niye fatura buluyorsun kardeşim? İşte maliyetimi yükselteceğim, giderlerimi yükselteceğim, kar düşük çıksın. Kar düşük çıkarsa veya zarar edeyim, kar düşük çıkarsa az vergi öderim gibi şeyler konuşuluyor. Tabii burada hani söylemekte sakınca görmüyorum. Hani KDV satışı diye bir de tabir var. Yani işte orada KDV ihtiyacı var. Mesela senin KDV ihtiyacın var. KDV devamlı çıkıyor. Benden 1 milyonluk fatura keseceksin. %20 KDV'si var. İşte o KDV'nin %20'sini alma da işte 5 bin lirasını 6 bin lirasını al gibilerinden 20 bin lira 200 bin lirası değil de 50 bin 60 bin al der gibi konuşmalar geçer. Bu piyasada her zaman doyulur. İşin uzmanları, tabii ki vergi uzmanları, mali müşavirler, yeminli mali müşavirler kesinlikle mükelleflerinin bu şekilde hareket etmesini istemezler. Yani fatura aldı verdi olayı gerçekte olmayan bir işlem naylondur, sahtedir. Yani benim aslında böyle bir giderin yok. Yani senin böyle bir giderin yok. Benim böyle bir gelirim yok. Gerçekte yoksa bu naylon faturadır. Bana kesmiş olduğum veya benim sana kesmiş olduğum. Yani burada bir ayrım var. Bir düzenleyen, iki kullanan.
Yani aklınıza başka şeyler gelebilir. Yani düzenleyen demek bu faturayı kesen kişi. Şirketi adına size kesen kişi. Kullanan kişi de alan kişidir. Yani işte bana gider lazım, bana fatura bul diyen kişiler, piyasada dolaşan kişiler naylon fatura kullanmıştır. Ama bilmedikleri bir şey var. 359. maddede bunları düzenleyen ve kullananlara 18 aydan başlayan ve 5 yıla kadar hapis cezaları düzenleniyor. Yani hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun dışında, yani bu hapis cezalarının dışında biraz önce bahsettim, 18 yıldan 5 yıla kadar, 18 aydan 5 yıla kadar, bir de 8 yıla kadar uzayan var. Bunlar nedir? Şirketlerin tutmak zorunda olduğu defterler vardır. Bu defterlerde tahribat, içerisinden sayfa çekmek, işte kayboldu veya yıprandı veya başka şey, yani eğer mücbir bir sebep yoksa bilerek kasten bunları yok ettiğiniz zaman da bunlar eğer müfettişler tarafından, vergi dairesinin inceleme elemanları tarafından tespit edildiği zaman Cumhuriyet Savcılığına bildiriliyor. Cumhuriyet Savcılığı sizleri arıyor, çağırıyor. Size de bununla ilgili beyan alıyor. Eğer suçunuz sabit olursa, kabul edilirse, yani Allah korusun 8 yıla kadar hapis yatma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bu yüzden biz bu konuları kimsenin tevessül etmemesini, herkesin gerçek alacak ve gider maliyet unsurlarını çıkarmasını, buna göre de vergilerini beyan etmesini tavsiye ediyoruz. Onun dışında yapılan her işlem, yani biraz önce belirttiğim işte menfaat sağlamaya, para almaya, işte benim KDV'm çok, sana fatura keseyim, işte %5 bana ver, %8 bana ver. Bunlara aracılık etmeye, bakın aracılık da burada suçun içerisine girer. Aracılık edenler de bu suça dahil olur. Hepsinde de hapis cezası var. Bunlar da Cumhuriyet Savcılığı marifetiyle yapılıyor. Bu konuda da bilgiler olsun.
Tanımdan yola çıkarak hani olmayan bir alım satımdaki fatura dendi. Peki şöyle bir şey olsa, örnek veriyorum işte X şahsı mesela 100 liralık satış yapsa ama dese ki faturada bunu 200 lira göster.
Mesela bütün bir yıl boyunca aynı malzemeden, aynı mamulden herkese 100 birimden yani 100 TL'den satmışsınız. Bir birimi 100 TL'den satmışsınız. Kalkmışsınız 3, yani herhangi bir kişiye o aynı mamulü, aynı ürünü, raftaki ürününüzü, işte dükkanınızdaki her neyse sattınız, kalkmışsınız bir tanesini 400 liradan satmışsınız. Bunlar inceleme elemanlarınca tespit edilir. Burada haksız kazanç veya vergi üzerinden bir kazanç sağlanıyorsa, gerçeği yansıtmıyorsa, yani piyasada herkes az buçuk, yani bir ev kiralayacağınız zaman bile gidip araştırıyorsunuz o piyasada. İşte ne bileyim bu hesap makinesi, bu hesap makinesi fiyatı işte bilinen marketlerde belli, kırtasiyecilerde belli. Kalkıp bunu 100 lira yerine 400 liraya alıyorsanız, 1000 tane alıyorsanız, 5000 tane alıyorsanız burada sakat bir işlem söz konusu. Bunun tespit edilmesi. Bir de tabii ki şey var, envanter var, stok var. Siz bunu aldınız, bunu sattınız mı? Deponuzda duruyor mu?
Yani bunları tespiti de çok kolay. Çünkü bu hesap uzmanları, maliye müfettişleri zaten bunları tespit etmek için eğitilmiş kişilerdir. Yani stoğunuza gidilip bakılır, elinizdeki malzeme kaç tane var. Yani bundan 5000 tane aldınız ama faturada öyle gözüküyor ama sizde 100.000 tane var. Arada 4000 tane var. Bunun satış olması lazım. Satışta yoksa nerede stokta? O zaman kayıt dışı satışınız var. Bakın her yol aslında bir şeye gidiyor, yani ters bir duruma gidiyor. Yani kayıt dışı satış ayrıdır. Orada hani fatura kesmediyseniz bunun cezası farklıdır. 359. madde kapsamına girmez. Burada gerçekte böyle bir muamele olmadığı halde varmış gibi göstermek esas önemli olan o. Yani 100 liraya 200 lira yapmışsınız, fiyatı abartmışsınız, karşı tarafa bir menfaat sağlamışsınız, giderlerini büyütmüşsünüz, maliyetlerini büyütmüşsünüz. O apayrı bir durum. Bir de şey var tabii ki bunu bilerek hatta münhasıran sadece bu fatura satma işini yapan, düzenleyen firmalar var. Esas bunların tespiti önemli. Yani adam firmayı kurmuş, 6 ay işte almış, vermiş, bir şeyler yapmış. Ondan sonra niyetini bozmuş. Faturaları alıyor, dönüyor, bilmem ne. Genellikle de piyasada, yani bunları tabii akıl göstermek için değil, burada işverenlerimizi uyarmak için. Yani size birileri fatura bul dediği zaman böyle bir şey kalkışmayın. Yani bir çember kuruluyor, bir zincir gibi düşünün bunu. Halkanın zincir gibi. Yani ondan ona, ondan ona, ondan ona faturalar dolaşıyor. En sonunda birisine <laughs> patlıyor bu. O suçla cezalandırıyor ama tabii organize bir iş varsa o da sıkıntılı bir durum. O da savcılığa intikal ettirilir. Bu işin içerisinde kimler varsa, kimler bulaşmışsa, aracılık etmişse hepsi 359. madde kapsamında suç işlemiş sayılır ve Cumhuriyet Savcılığı marifetiyle de ifadeleri alınır. Gerekli Türk Ceza Kanunu hükümleri uyarınca da cezalarını alırlar. Ve burada 5 yıl ve 8 yıl kıstası var. Ona da dikkat etmek lazım ama hapise girdikten sonra hepsi suç sonuçta. Yani 3 yıl, 5 yıl önemli değil. 18 aydan başlıyor. 8 yıla kadar devam ediyor. Zaten hani bu işin uzmanları tarafından sizin gerçek gelir gider durumunuzu çıkartması, hasılatınızı ve gider durumunuzu çıkartıp devlete beyanı önemlidir. Ben burada konusunda uzman mali müşavirler de tabii bu konuda çok sıkıntılı. Çünkü mali müşavirler de faturanın takibini yapamaz. Yani senin dükkanın önüne bir kamyon geldi. İşte 5 ton bilmem ne malzemesi, çimento indirdi mesela. Yani bunun gerçek olup olmadığını veya bunun gerçekten bir satış olup olmadığını tahmin, yani bunun şeyini yapamazlar, kontrolünü yapamazlar. Kontrol sadece ne oluyor? Önüne geliyor bir fatura. Ya bu alış yapılmış mıdır, yapılmış mıdır? Ama bakıyorsunuz bir organizasyon var. O ona satmış, o ona satmış, o ona satmış. Bu organizasyonun içerisinde bazen mali müşavirleri de bir organizasyon parçası. Aslında mali müşavirlerin şeyi dedektiflik, ajanlık değildir. Yani mükellefe olan kişinin dükkanında veya fabrikasının önünde yatmasına imkan yoktur. Oraya gelen giden malların, giren çıkan malların tespitini yapmasına imkan yoktur. En fazla envanter sayımlarına katılabilirler. Onun dışında zaten böyle bir zamanları da yok. Yani hadi varsayalım öyle diyelim. Böyle bir zamanları da yok. Onun için işverenlerimizin kesinlikle ve kesinlikle Bu gibi durumlara tevessül etmemesini, böyle bir muameleye maruz kalmamasını tavsiye ediyoruz biz. Sahte fatura, naylon fatura aynıdır. Yani şu gördüğünüz oradaki gibi naylon bir içerisine <laughs> girmiş bir fatura değildir. Naylon fatura gerçekte olmayan bir işlemin yapılmış gibi gösterilmesi, evrakın sahte olarak çıkmasıdır.
Çok teşekkürler. İzleyenlerimiz de videoyu beğenirlerse ve abone olarak bize destek olurlarsa çok seviniriz.
Teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.